Hanımlar merhaba. Bunların modası geçti, bir işe yaramaz dediğiniz ürünlerle bakın biz neler hazırlıyoruz, beraber inceleyelim. İşe ilk önce eski kumaşları ayıklayarak başlıyoruz. Deseni bu şekilde oyup ortaya çıkartıyoruz ve seccadeye yapıştırma işlemini yapıyoruz. Daha sonra makinede sarıyoruz ve ürünümüz hazır. Gelin beraber detaylıca inceleyelim. Ürünün ham maddesi çini işi dediğimiz bir iş sanırım. Tam detaylı bilmiyorum ama soft renklerle yapılmış çok güzel bir model. Biz bunu 4 parça bohça takımı olarak yeniden tasarladık. Ve bu da ikinci modelimiz. Yine müşterimizin karyola eteği dediğimiz eski zamana ait bir terim. Nakışları parçalarına ayırıp dörtlü bohça seti olarak yeniden tasarladık. Kumaş da aynı el işlemesi gibi duruyor. Çok güzel bir takım oldu. Bohçasıyla birlikte. Sizler nasıl buldunuz? Sizin de böyle eski değerlendirilecek ürünleriniz var mı? Görüşlerinizi bekliyorum.